Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün birlikte yeni çıkan oyunumuz olan Farming Simulator iki bin yirmi beşi deneyeceğiz ve çileğimizi e, yükselteceğiz çileğimizi. E, şimdilik e, şöyle bir haritada başladık. Bayağı da büyük bir harita. Oyunu yüz bin lira bandında başladık. yüz bin euro ve iki tarlamız, bir biçerimiz, iki traktörümüz. Hemen traktörleri de göstereyim. Challenger'ın, Challenger'dır galiba. yüz altmış H P'lik bir tane makinemiz, Massey bir biçerimiz ve John Deere olan otuz altı ellimiz var. Bunlarla başladık. Bakalım e, ilerleyen bölümlerle birlikte nasıl yükseleceğiz. Onları da tek kayda alacağız. Hem de biraz da F S'yi incelemiş oluruz. Şimdi e, burada bir buğdayımız ekiliymiş. Biz bugün bu buğdayı biçeriz. Ondan sonra da videomuzun sonuna geliriz. Ondan sonra da diğer işleri yaparız. Şöyle e, diklemesine biçelim ve şöyle şeyi kapayalım. Heh, öğden kapayalım. Ee, orayı nasıl biçebiliriz? İçten açalım şöyle. Heh, tamam hocam. Ee, şöyle bir içten bir sürüşümüzü bir yapalım şöyle. Heh, ilk başta içten yapalım, sonra dışa geçeriz. Şimdi ilk başta F S yine bekleneni vermedi bence. Şöyle daha mantıklı olur. Ee, bence F S yine bekleneni vermedi. Yine beklenenden çok kötü bir oyun çıkardı. Ama yine de modlarla birlikte oynanır. Ee, şu an oyunda e, artık senkronizasyon sıkıntısı mı var diyeyim bilmiyorum ama benim makine çıldırıyor yani. Çok da aslında bir yükseltmedim ama oyunun görünüşü de biraz kötü. Yani biraz iki bin on yediye özenilmiş gibi neredeyse. Ben biraz iki bin on yedi vibe'ı aldım. Şöyle şuradan dönelim. Niyeyse hani bazı ekipmanlar güzel gelmiş. Pirinç miriç yeni ekipmanlar gelmiş ama hop şuradan girişimizi yapalım. Ha. Oyun tam bir iki bin on yediye benziyor ama tabi ileride, şimdi daha yeni çıktığı için bir şey diyemiyorum ama ileride toparlarlar, toparlarlar. Evet, toparlarlar diye düşünüyorum. Çünkü P S yirmi ikide hatırladığım kadarıyla ilk çıkıldığında çok beğenilmemişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama sonradan bayağı beğenilmişti. Şimdi zaten bu oyunlar modlarla oynanan bir oyunlar olduğu için bence modlarla daha güzel kar. Zaten modlar da çıkmaya başlamış. Onları da aktif hale getiririz. Şöyle bir şey gelmiş. Biçerimiz var. Hemen şeyi de gösterelim. Yeni araba olarak galiba Skoda gelmiş. Şunlar getirmişler. Bunu da balya götürebiliyorsun filan. Denenebilir. İşte karıştırmışlar araçları maalesef. Hani diğer türlü şurada çıkıyordu. Onu düşürtmüşler. Ee, yeni bir çiler döver var. dokuz doksan centti galiba bu. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi ikide moddu bu. Ee, ama rengi mengi güzel. Bunu da Steam üzerinden doksan sente alınabilir. Ee, işte yeni biliyorsunuz bu moddu. Modla indirebiliyordun. Bunu getirmişler. Ee, keşke bunu getirdikten sonra da e, bunu taşıyacağı şeyi getir. Yani sadece bunu değil de otomatik balya yükleme olayını getireydiniz. Şunlar kabul edermiş, denemedim ama sanki biraz olmaz gibi. Hani elinde taşıyacaksın. Ee, pancar makineleri yine aynı. Muhtemel bir şu ay farklı. Ee, sebze hasat makineleri mesela. Ee, bunlar gelmiş. Ee, bunlar da ilerleyen günlerde deneriz. Ee, ıspanak hasadı mesela. Bunlar çok önemli yeni şeyler. Bayağı güzel olur. Fasulye, bezelye, pirinç, e, şeker kamışı vardı.
Ee, bir de e, kı- e, ne gelmişti hemen, pardon, şuradan bir bakayım. Ee, uzun taneli pirinç, pirinç, şeker pancarı, şeker kamışı gelmiş aynen. Ve şeker kamışı gelmiş. Ee, bunun listeleri vardı. Onlardan bakıyorduk. Şuradan bakıyorduk. Ha. Ee, taze fasulye, işte ıspanaklar. Bu da güzel olmuş. Acı biber falan gelmiş mesela. Yeni şeyler gelmesi çok güzel. Diğer türlü sıkıyordu yani habire. Ee, şöyle bakıyorum başka ne gelmiş. üç sebzeli çorba falan diyor ama bunlar tabi bakmak lazım. Aynen şeker kamışı gelmiş. Ee, başka da şöyle bir bakıyorum. Saman üfleyiciler. Hmm, değişik. Güzel. Ee, galiba yeni bir şey gelmişti. Ee, kaya parçalama diye. Ee, daha denemedim ama aynen kazma şeyleri falan gelmiş. Bunları da deneriz. Kayış sistemi e, yine aynı ama bunlar galiba bazı, şunlar mod muydu tam hatırlamıyorum ama biraz modda gelmiş tabi. Ee, diğer de bu neymiş hocam mesela? Ha, çim biçmeydi galiba. Hayvanlara at tarağı gelmiş. Oyunlarda at tarağı falan vardı. İşaretlemeler gelmiş. Mesela bunları deneriz. Şöyle başka baktım, zeytin üzüm zaten vardı. Fıçı tamam, bu kadar. Ee, Isuzu'ya benzer bir kamyon getirmişler. Bununla e, hepsini doldurabiliyorsunuz. İşte uzantı ekliyorsunuz. Balya romork ama otomatik balya değil. O biraz sıkıntı. Diğerleri de bildiğimiz Volvo, Mack filan. Şöyle devam edelim yolumuza. Ya bazı şeyler değişmiş, bazı şeyler değişmemiş. Yani oyun genel olarak, ya F S'nin oyunu her zaman güzeldir ama e, D L C ile birlikte Steam'de iki liraya denk geliyor, elli yedi sent. Şey elli yedi dolar pardon, sent demişim. Sanki biraz pahalı geldi bana. Tabii Epic Games'te beş yüz lira toplam, e, D L'de bin beş yüz lira ediyor. Ama yani sanki biraz bana e, pahalı gibi geldi şu anki gördüğüm oyuna göre. Ama tabii bu ileride e, düzelir. İleride düzeleceği anda da zaten oyun tekrar sarar. Biz de yeni maplerde falan oynarız. Bir süre bu map'te takılırız. Map'i sevdim çünkü map güzele benziyor. Bayağı büyük, geniş falan. F P S'te yükseltince e, donma geçti. altmış F P S'te aşırı bir donma oluyor. E, doksan F P S'e çektim. Belki duruma göre yüz yirmi F P S yapabilirim. Ona da bakacağız ama biraz oyunun tabii geçmesi lazım. Optimizasyon mu diyeyim artık, bir yüklenme mi bir şey var yani oyunda. Artık ona da ileride bakacağız oyun yapımcılarına. Ama keşke oyuna birazcık daha modcularla anlaşsalardı. Yine bazı şeyleri anlaşmışlar, getirmişler ama çok yeteri şekilde getirmemişler. Yani mesela yani küçük balya makine yapmışsın. E bari onu alan da bir balya makinesi getir toplu şekilde. Ee, Kamyon çeşitleri çok az. Traktör çeşitleri aynı şekilde. Mesela yani yeni traktörler, şöyle bakıyorum. Traktör çok az. Küçük traktör zaten yok. Yani yine bunlar moda giriyor yani. Mecbur, mecbur moda girilecek. Modsuz oynanmaz bir oyun. Ee, şöyle büyük traktör olarak da e, bu Valtra'nın galiba aynen yüksek şeyleri vardı. Yine aynı şeyler gelmiş ama yine mecbur moda girilecek. Yani şu modcularla birazcık daha anlaşsalardı güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Hop şöyle şuradan son bir cızımıza daha girelim. Son cızı dedim değil mi? Hayır, son cızı değil. Ee, şimdi bu tarlaya ne eksek? Ya pirince girmek için çok erken bence. Ama belki diğer ekipmanları kiralayıp da yeni şeylere girebiliriz. Ee, ekim yapacağım. Tamam ya. Bir sonrakinde de ekime hazırlık yaparız. Bir deneriz yani pirinç hazırlığı, bir kamış hazırlığı, kamış, şeker kamışı hazırlığı falan yaparız bir. Ama hızı çok düşük ya. Hız stabil, hepsi on kullanırken. Tabii F S yirmi ikideki hıza alıştığımız için bu biraz yavaş geliyor yani. Yavaş gelince de insan bir sıkılıyor ya. Birazcık da bu yüzden tam çıktığında sevilmemiş olabilir ya. Şimdi millet F S on dokuz, şey F S hep on dokuz diyorum bak. F S yirmi ikideki canlılığı görünce bu yani dedi. Bir. Şöyle e, tarla iz çıkartmaları güzel olmuş. E, güzel iz çıkarıyor. Lastik izini güzel çıkarıyor. Bir de şöyle bir özellik gelmiş. Onu da göstereyim. E, genel ayarlarda mıydı? Oyun ayarlarında. Heh. Felaket tahribatı diye bir şey gelmiş. Ekin tahribatı vardı, bir de felaket gelmiş. Galiba bu da yağmur mağmur dolu molu acaba olayları var mı? Ee, ekine zarar veriyormuş. Bunu da yağmur yağdığında göreceğiz. Onu da çok merak ediyorum mesela. Ve en güzeli de şöyle bir şey gelmiş. H'ye uzulu basınca, uz-, uzun süre basınca böyle bir, e, şey çıkıyor. Arazi şeyi çıkıyor. Şimdi buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela çizgileri atlayaraktan, atlataraktan falan yapabilirsiniz. Bu çok güzel olmuş. E, dönemeçli şeylerde bir bakılabilir buna. En azından, e, yapay zeka sapıtmaz. Yapay zeka sapıtmazsa güzel olur. Tabii güzel çalışıyorsa, onu da hiç denemedim ama çözdükten sonra onu da bir bakarız. Şuradan tekrar bir girelim. sekiz bin litreydi bunun deposu. Hemen romorka takarız. Ee, direkt muhtemelen satmaya götürürüz ya. Depoda bekler mi? Dur bir bakayım bu. Ee, ne hocam? Ha, şuradan. Neydi? Buğday. Acı biberin satış yeri var mıymış? Varmış. Güzel acı biber falan hep ekeriz. Buğday iki yüz yetmiş, en yüksekte dört yüzü buluyormuş ocakta. Neyse dört yüze satarız. Bu arada kontratlar da var. İş- Yeni kontratlar gelmiş. İşte ağaç taşıma, e, balyalama artı başka bir görev olarak da balya sarma. Yani normalde ba- yapmayla sarma aynıydı. Şimdi ayırmışlar.
E, gübreleme zaten biliyorduk. Hasat bilindik. Kaya temizleme mesela gelmiş. Bunu yapabiliriz. E, kuru ağaç gelmiş. Ağaç kesme galiba. Çapalama olayları falan gelmiş. Yeni e, bak yine unuttum. Yeni kontratların gelmesi güzel olmuş. Şahsen. En azından bir hareketlilik olur. Biz niye habire köşeye gidiyoruz, ben onu anlamadım ben. Hop şöyle yaptığımızda kaya parçalama olayı güzel mesela. Onu çok merak ediyorum, kaya parçalamayı. Tarlaları ektikten sonra onları da yaparız. Ee, yorumlara yazın ne ekelim. İlk ne ekim yapalım. Onları okuyacağım. Ona göre ekim yaparız. Hop şuradan. İki tarlamız var. Ee, İkisine de aynı mahsulü ekmek çok mu mantıklı olur bilmiyorum. Hocam bu arazi erişimimiz olmadığını biliyoruz. Ee, buğdayı o zaman Ocak ayına kadar bekletelim. Nasıl olsa şey var. Silo var. Ee, siloya dökeriz. Ocakta da satarız, onun parasıyla karımıza geçeriz. Hop şöyle inelim aşağı. Bu sırayı çıkarır mı bizi? Çıkarmaz gibi. Çıkarır mı? Çıkarmaz ya. Ve burnumuzu açalım. Dayı alırsın orayı değil mi ya? Alırsın. Yok, almadı. Canın sağ olsun be. Hop yedi bin sekiz. Şöyle gazdan çektik ayağımızı. Tamam. Biraz da geriye gelelim. Şuradan girelim. Şuradan şurayı takalım şöyle geri geri gelip. Ee, tamam makine varmış. Biraz ana menü karışık ama ya. yirmi ikideki gibi şey yapmamışlar. Ne denir ona? Hepsi ayrı ayrı yapmamışlar. Birleştirmişler. O da nasıl mesela, hani aracının olduğunu şurada bir yerde gözüküyordun. Hangi araçlar senin olduğunu. Şimdi e, nereye atmışlar? Şöyle şuraya bir yere atmışlardı. Mesela buraya atmışlar. Buradan satabiliyorsun sadece. Bu biraz kötü olmuş. Ne güzel P'ye tıkladığımız hemen burada sizin için kullanılanlar falan vardı ama maalesef onu oraya atmışlar. Hop şöyle girelim şuraya. Dayı sen bir boşalt bakalım. İki de bak şey yaptık, hemen kirlenmiş ara. Şey olayı da var mesela, yük binince romork çöküyormuş gibi oluyor. O özelliği yapmışlar. Boşta giderken romorktan sesler geliyor. Gerçekçi tak tuk tak tuk sesler. Hop şuradan zaten bu sekiz bin litre alıyordu. Hemen şu şeyde bakalım buğdayımıza. Yani yine idare eder şekilde yani. Çok da bir şey değil ama idare eder. Şunu bir dökelim şuraya. Ee, buraya boşalt. Neredeydi bizim depo? Şu yukarıdaydı. Yine koltuk sallanıyordu gibi ama kamera sallanıyor ya. Galiba kamera sallanıyor aynen. Hop şuradan girelim. Sen bunu boşalt. Ya şunu bir yapın kardeşim ya. Ha gayret dayı ha. Aracın mazotu şimdi bitmesin çok da. Düşüktü ama neyse. Tamam.
Gidelim şu son tarlamızda hemen hızlı hızlı biçelim. Lan koşu yok ya. Şu koşuyu da ayarlayalım. İndirmemişiz. Gaza basmış. Çok garip bir şey olmuş. Aha gayret. Aha gayret. Hop tamamdır. Şu dayıları ezince galiba duruyorlar ya. Yok durmuyorlarmış. Bu arada e, araç trafiğini de bir nevi biraz düzeltmişler. Mesela yolda giderken sizi solluyorlar ya da durduğunuz an sollayıp geçiyorlar sizi. Hani öyle arkanızda mal gibi kuyruk olmuyorlar. Ama tabii yere döneceğin sıra eğer seni geçmeye çalışıyorsa, onu yaptılarsa çok büyük sinir bozar. Ama inşallah yapay zeka araçlarını güzel yapmışlardır. Bazen çok saçmalıyorlar çünkü. Normalde galiba oluyor muydu bilmiyorum ama geçince yayalar durmuyordu galiba. Duruyor muydu ya yirmi ikide? Galiba durmuyordu ya. Yani ama oyunun vibe'ı birazcık daha hani yeni P C oyunu değil de F S on yedinin ve F S yirminin birleşimi gibi geldi bana. Hani oyunun yapısı neredeyse hani yeni oyun değil de sanki F S on yedi mobil P C oynuyormuşum gibi araçların görünümü. Bana bir o vibe'ı verdi maalesef. Tarlaların gözükmesi falan ya da biçerin kötü olmasından kaynaklı da olabilir tabii. Her türlü her şey olabilir. Şimdi şu tarla ne kadar? Hangi tarla daha büyük? Tarlanın hektarları yazıyor mu? Ee, hektar niye yazmıyor ya? Ee, yazması lazım ama. Yok, hektar yazmıyor. O da mod lazım ona da. Hektar yazmıyorsa şeyde niye yazıyor? Şurada mı gözüküyor ya da? Kim? Neredeyiz? Şuradayız. Ha, bir nokta yirmi altı hektar. Diğeri daha yüksekmiş. iki nokta kırk üç. yirmi dört dönüm mü oluyordu yani? Bakayım bir. Bura on iki dönüm, bura yirmi dört dönüm. Galiba öyle bir şeydi. Onunla mı çarpıyorduk ne? Şuradan hemen son sıramızda gidelim. Hop dayı, az bir bekle bakayım dayı. Bekleme de lan. Hop şuradan çıkalım. İçeride altını kapat. Aletini kapatmış. Pardon. Şey de yok. Korna. Korna yine aynı korna. Boru dışarı. Ya biraz ya İng- Türkçesi de değişik. Boru dışarı ne ya? Normalde boruyu açtı. Sanki Türkçe'ye çevirirken de biraz saçmalamışlar. Boru dışarı mesela. Yani o boru aç değil miydi? Boruyu aç. Gelişmiş kontrolleri değişmiş. Oralar biraz değişmiş yani. Yazılar falan bana çok geçmişe götürdü bir an ya. Ga- Yani bilmiyorum, bakacağız artık ileride ne yapacaklar. Ve şurayı tekte aldım mı dayı helal olsun. Vallahi aldı tekte. Şöyle kaldıralım, kaç? üç bin iki yüz seksen. sekiz, üç, on iki, on bir. on bir ton gibi bir şey çıkmış ha buradan. Traktör nerede? Ha, diğer taraftaymış. Direkt şuraya döksek olur mu? Hiç ona dökmeden. Dökelim şuraya. Hadi dayı direkt dökersin sen bunu. Heh tamam, otomatik döküyor. Vay. Hop.
Ha gayret. Çok yavaş döküyor ya. Tamam. Boruyu kapat. Depoyu nereden göreceğiz biz? İstatistik. İstatistik. Ne konuşamadım da. El aletleri, fiyatlar, araçlar, istatistik. İstat konuşamıyorum da istatistikler. Çalışılan hektar, yakıt kullanımı falan hepsi var. Güzel. Ee, buğday on bir ton iki yüz seksen gelmiş. Güzel, on bir ton. dört yüzden satarsak güzel, çok bir para etmez ama yine de bir şeyler yapar. Şura ne, arı kovan yeri mi bura? Bu neymiş? Hayvanlar için yer. Ha tamam. Onlara da bakarız. Romorkun olduğu yere çeksek bence hiçbir şey olmaz. Hop, senle dayı işimiz bitti. Şimdi dayım sen gel. Bu arada e, gün içi saat iki, iki üç gibi falan YouTube'da canlı yayında oluruz. O zaman da başka map'te e, oynarız. Oraya da gelmeyi unutmayın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. E, dört bin abone olduk. İnşallah daha yüksek abonelere ulaşacağız. Diyelim şunu da e, şura nereye lan? Şuraya sokabilir miyiz ya? Bence sokulur. Şöyle şuraya koyalım. Dur, taktık lan. Nasıl sallanıyor lan? Valla sallanmayı güzel yapmışlar da çok mide bulandırır bu sallanmaya. Bak ya işte. Romork güzel. Ha gayret, sokacağım ben de seni buraya. Çok da şöyle bırakak işte ya. Tamam. Şöyle bıraktık, güzel. Bakayım bir. Temiz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde e, bu tarlayı ekilecek hale getiririz. Ondan sonra da ekimimizi yaparız. E, bununla kültivatörleyeceğiz. Duruma göre de şey atarız. Kendinize iyi bakın. Kanala tekrardan abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda ne ekeceğimizi yazarsanız ona göre de bir fikir beyan etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.